Evet arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizinle bitirmiş olduğumuz ünite bir ile ilgili bir soru çözelim. Mayoz bölünmenin profaz bir evresinde görülürken mitoz bölünmenin profaz bir evresinde görülmeyen olayları yazınız. Şimdi arkadaşlar bu olaylar tetrat oluşumu, crossing over ve sinapsis olaylarıdır. Bunların oluşumlarına şu şekilde birlikte bakalım. Şimdi mesela kromozom, bir kromozom bu şekilde. Biri anneden, diğeri babadan gelen ikinci kromozom bu şekilde. Şimdi bu yapı birlikteliğine biz tetrat diyoruz. Sonrasında ise yine bu kromozomlar birbiri üzerinde şu şekilde birleşiyorlar. Şu şekilde. Bu kromozomların birbiri üzerine bindiği bu yere, şu oluşuma sinapsis diyoruz. Bir de en son olarak bu kromozomlar tekrar eskisi gibi ayrıldıklarında bu sinapsis yaptıkları noktadan birbiri üzerine gelen parçalarını bu şekilde birbirleriyle değiştiriyorlar. Buna da parça değişimi yani crossing over diyoruz. Sorumuza baktığımızda da mayoz bölünme ile oluşan hücrelerin farklı kalıtsal yapıya sahip olmasına neden olan olayları ve bu olayların görüldüğü evreleri yazınız demiş. Şimdi mayozu mitozdan farklı kılan evre profaz evresi en temelinde. Burada gerçekleşen crossing over olayı, yani bir önceki soruda anlattığım parça değiştirme olayı. Diğer bir durum oluşan tetratların e, metafaz bir evresinde rastgele dizilimi ve profaz, e, anafaz bir evresinde rastgele ayrılıp dağılımı e, bize farklılık yaratan durumlardır. Hepimizin birbirimizden farklı olmasını sağlayan durumlardır. Evet arkadaşlar, şimdi de mayoz ve mitoz bölünmenin ortak özelliklerini yazınız diye bir soruya bakalım. Burada arkadaşlar bunların her ikisinde de ortak olarak gerçekleşenlere bakıyoruz. Karyokinez ve sitokinez. Şimdi karyokinez dediğimiz olay bir e, çekirdek bölünmesi olayıdır. Profaz, metafaz, anafaz, telofaz evrelerinden oluşur.
İnterfaz hazırlık evresini içerir ve çekirdek birken iki olur hücrenin içerisinde. Sitokinez ise sitoplazmanın komple bölünerek iki yeni hücre oluşumudur. Bu hem mayozda hem de mitozda görülür. Hücre sayısının artışının sağlanması. Arkadaşlar mayozda mayoz bir ve mayoz iki olarak iki işlem döngüsü vardır. E, mayoz birde kromozom sayısı, hücre sayısı e, yarıya düşer. Mayoz ikide artar. Bu sayede artış sağlanmış olur. Mitozda ise hiçbir yarıya düşme olmadan iki katına çıkma durumu söz konusudur. Bundan dolayı her ikisinde de hücre sayısında artış gerçekleşir. Kromozomların tek sıra halinde ekvator düzleminde dizilmesine baktığımızda e, mayoz ikinin metafazında ve mitozun metafaz evrelerinde kromozomlar ekvator düzleminde sırayla dizilirler. Kromatitlerin ayrılması olayı, kromatitler metafaz evresinde e, kromozomların ekvator düzlemine dizilmesinden sonra anafazda e, zıt kutuplara doğru iğ ipliklerinin çekmesiyle kromatitler ayrılarak zıt kutuplara doğru çekilir. Mayozda da mitozda da. Diploid kromozomlu hücrelerde gözlenir. Şimdi arkadaşlar diploid kromozomlu demek iki N, yani iki katı kromozom sayısına sahip demek. Mayoz tamamen diploidlerde görülür. Fakat mitoz haploid, diploid, triploid, monoploid, poliploid gibi birçok e, kromozom çifti sayısına sahip hücrelerde gözlenir. Bundan dolayı her ikisinde de diploid kromozom yapısı gözlenir. Çekirdek zarı ve çekirdekçiğin eriyip yeniden oluşması olayı. Bunlar çekirdek zarı ve çekirdekçiğin erimesi olayı profaz ve profaz, e, mayozun profazında ve mitozun profazında gözlenir. Yeniden oluşması ise yeniden oluşması ise her ikisinin telofaz evrelerinde görülen bir olaydır. Yine ortak olarak gözlenir. İğ ipliklerin oluşumuna baktığımızda da iğ iplikleri e, mayozda da mitozda da hayvanlarda sentriyollerden, bitkilerde ise sitoplazmik mikrotübüllerden oluşmaktadır. Evet, eşeyli ve eşeysiz üremeyi yorumlayarak beş tane farklı özelliğini tablo halinde yazacak olduğumuzda öncelikle eşeysiz üremede kalıtsal varyasyon oluşmaz. Tamamen birebir aynı hücreler oluşur. Tamamen birebir aynı canlılar oluşur.
Eşeyli üremede ise tamamen birbirinden farklı canlılar oluşur. Çünkü anne ve babadan gelen kromozomlar birbirine karışmıştır. Eşeysiz üremeyi mitoz gerçekleştirir. Tamamen mitozla olur. Eşeyli üremede mayoz ve döllenme görülür. Mayozla e, üreme hücreleri oluşurken döllenmeyle de yeni birey iki atanın kromozomlarını bir arada alır. Eşeysiz üreme değişen çevre şartlarına uyum yeteneği düşüktür bu bireylerin. Çünkü her seferinde aynı tip birey oluşur ve birinin direnci yoksa belli bir duruma diğerinin de yoktur. Hiçbir şekilde kendini geliştirmez, direnç kazanmaz. Fakat eşeyli üremede değişen çevre şartlarına direnç fazladır. Çünkü her yeni birey e, bir özellik konusunda daha dirençli genleri alarak zaman içerisinde sürekli çevre şartlarına yeni dirençler oluşturmaktadır. Eşeysiz üremede zigot oluşumu gözlenmez. Çünkü döllenme olmaz ki zigot oluşsun. Tamamen ikiye bölünmeyle, vejetatif üremeyle, çelikle üremeyle ya da doku kültürü ortamında üremeyle gerçekleşir. Çünkü tek bir ata var, hücreler sadece bölünür. Eşeyli üremede zigot vardır. Çünkü anne babadan gelen kromozomlar bir araya gelerek yeni bir zigot, yeni bir birey oluşturur döllenmeyle. Eşeysiz üremede son olarak gamet oluşumu gözlenmez. Bunlar vücut hücrelerinde gerçekleşir. Eşeyli üremede ise gametler oluşur. Yani üreme hücreleri olan gametler eşeyli üremede mayozun desteğiyle oluşur. Evet arkadaşlar, şimdi sizden e, cevabı beklediğim sorularım var. Birincisi, eşeyli üremenin avantajlarını yorumlayarak yazmanızı istiyorum bana. Bir diğeri de tür içi biyolojik çeşitliliğe katkı sağlayan bazı olayları yazmanızı istiyorum. Bir de eşeyli üreme ve eşeysiz üremede farklı nedenlerden dolayı türdeki kromozom sayısı sabit kalıyor her ikisinde, ama eşeysiz üremede türdeki kromozom sayısının sabit kalmasının nedeni, bir de eşeyli üremede türdeki kromozom sayısının sabit kalmasının nedenini açıklamanızı bekliyorum sizlerden. Cevap hakkı sizde.